Leblebinin faydaları. Nohutun kavrulması ile elde edilen leblebinin faydaları oldukça fazladır. A, C ve E vitaminlerini içeren bu kuruyemiş bağışıklık sistemini güçlendirmeye ve kan basıncını önlemeyi mümkün kılar. Sarı leblebi faydaları arasında şunlar da yer alır. İçerdiği folik asit anne adayları için önemli olup hamilelik döneminde folik asit ihtiyacını karşılar. Bu dönemde mide bulantısını da önleyici etkisi vardır. Emzirme döneminde anne sütünün miktarını yükseltir. A vitamini içerdiği için göz sağlığını korur. Yüksek oranda mineral ve vitamin içerdiği için bağışıklığın güçlenmesini sağlayarak kış hastalıklarından dolaylı yoldan koruma görevini üstlenir. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. B6 ve folat bakımından zengindir. Buna bağlı olarak içerdiği B6 vitamini ile sinir sistemini desteklerken folat sayesinde de hücre onarımını gerçekleştirir. Kötü kolesterolü düşürmede başarılı sonuçlar verir. Kan şekerini dengelediğinden birden oluşan acıkma ve halsizliği önler. İçeriğinde yer alan liflerle kalp sağlığını korur. Diş ve kemik sağlığını korunduğu için ileri yaşlarda meydana gelme ihtimali olan osteoporozun önüne geçer. Böbrek taşı oluşumunu engellemeye yardımcı olabilir. Atıştırmalık bir besinin ötesinde olan sarı leblebinin faydaları oldukça fazladır. Besin değerlerini nohuttan aldığı için vücut sağlığına yarar sağlar. Folik asit, manganez, omega 3 gibi mineral ve antioksidanlarla birlikte A, C ve E vitamini içeren sarı leblebi günlük olarak tüketilebilir. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız.